Ayşegül Hanım merhaba.
Merhaba.
Gazikent Almanca Aile Birleşimi kursları olarak sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sertifikanızı aldınız. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bu konudaki görüşlerinizi paylaşır mısınız bizimle?
Ben ilk başta çok korkularım, endişelerim vardı Almancayı öğrenme konusunda. Burayı internetten buldum. Direkt hiç şey yapmadan geldik. Buradaki hocalarla görüştük. Sağ olsunlar Ömer Hoca, Fikret Hoca, Mehmet Hoca, Şenol Hoca. Yani aile ortamı gibi geldi. Yani başladık. Gerçekten çok uzun iki ayda nasıl öğreneceğiz diye bayağı bir korkularımız vardı. Yani hocalarımız gerçekten hepsinden Allah razı olsun. Çok güzel öğrettiler. Çok güzel e, şeyler yaptılar.
Teşekkür ederiz Ayşegül Hanım düşünceleriniz için.
Sağ olun.
Almanca Aile Birleşimi kursu almak isteyenler için tavsiyeleriniz neler olur, düşünceleriniz nelerdir bu konuda?
Valla gerçekten hiç korkmadan gelsinler. Aile ortamı var. Burada bir sürü arkadaş kazandık, dost kazandık. Hocalarımız sağ olsun. Hepsi çok güzel ilgilendiler. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz Ayşegül Hanım.
Rica ederim.
Almanya'daki hayatınızda başarılar ve mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.